Sizin niye böyle gücünüz bitti? Bay bay. Sizin niye gücünüz bitti?
Ona Barbie içine çene var. Bana da Spider-Man için.
Sihirli içeceklerimi mi yoksa?
Evet.
Siz şimdi koşamıyorsunuz değil mi?
Evet.
Kıyamam ben size. Defne sen de mi çok yoruldun? Ama enerjini daha da tüketiyorsun böyle.
Evet. Yok. Yok. Yok.
İçeceklerinizi versem mi acaba?
Evet.
Ben içeceklerinizi sakladım, bulamazsınız ki.
Yok. Versene bakayım.
Şaka yaptım, saklamadım.
Hadi ben
Şimdi size içeceklerinizi veriyorum, tamam mı?
Ha.
Bakalım güçlenecek misiniz?
Mama. Bardağı dökme sakın, tamam mı?
Yok, bunlar bardağa dökülmüyor zaten anneciğim.
Evet.
Tamam mı?
Aç hadi bana Spider-Man.
Bak şimdi gösterelim bakalım. Vereyim mi?
Evet.
Bak içeceklerinizi açtım. Al şimdi Spider-Man'li senin. Bebekli de senin. İçin bakayım. Güçlenecek misiniz siz şimdi? İç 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 Defne, iç iç. Bakalım bu çocuklar buna mı bağlı güçlenip güçlenmemeleri? Defne'ninki kefir hem de. Çok sağlıklı değil mi Defne? Bakalım önce kim bitirecek? Defne abi bitirdi bile dememe kalmadan.
Ben bitiririm.
Ama var sanki bunda birazcık. Spiderman çocuk.
Sıkayım sıkayım.
İç bakalım. Bitmiş mi? Tamam. Seninki de mi bitti? Bakayım. Oo, senin daha çok var Defne. Seninki bitene kadar. Şeref koş bakalım. Güçlenmiş misin anneciğim? Vay canına. Ne kadar da hızlısın sen. Vay, demek ki sen buna bağlıymışsın.
Evet.
İç bakalım Defne, sen de iç. Bir daha koş bakayım. Vay canına. Şeref. Sen çok güçlendin. Kaza yapıyordu az kalsın Şeref. Çak bakalım. Harikasın. Sen de çak bakalım, sen de içiyorsun. Sen de güçlen bakalım. Bunu mu istiyorsun, bu çöp? Bu abinin çöpü. İç onu, iç, daha var içinde.
Sıkayım bakayım.
Dökülecek anneciğim.
Ben içeceğim.
Bitti mi onunki? Ver kardeşine, ağlamasın.
İçme. İçmiyor ki.
İçiyor içiyor. Sen gel bakayım bana. Göster kaslarını. Ne kadar da güçlüsün sen. Çak.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Elim acıdı sen. Sen de mi çak sen çak.
Bitirdi mi?
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Baba.